Of.
İyi misin?
Ne yaptım ben böyle ya?
Ortalığı ayağa kaldırdın.
Çok saçmaladım değil mi?
Annenle bizi kimse yan yana düşünemezdi. Gizlemek zorundaydım herkesten. Olmayacağını bilmek, birlikteliğimizin imkansızlığı gittikçe daha fazla çekti beni ona. Çok güzel bir kadındı. Ben de zamanında senin gibi dağıtmıştım.
Annemin istenmediğini ilk defa anlatıyorsun.
Ben mücadele edemedim annen için.
Ben sen değilim baba.
Direnebilecek misin Nusret'e?
Erken bitirmişsiniz sporunuzu.
Bacağım çok ağrıyor, kısa kestim. Niye böyle giydirdin Dilber?
Yardımcı dediniz Rana Hanım.
Bak şu işe. Gerek yoktu aslında.
Önemli değil. Kurallar neyse o.
Nusret Hanım ve kuralları. Aman neyse. Siz geçin, ben geliyorum.
Buyurun, gidelim.
Hayırdır, bir sıkıntı mı var?
Bilmiyorum.
Anne, anne geldiler anne. Anne polisler Memo'yu götürmeye geldi anne. Anne, anne yardım et anne. Anne kalk, çabuk kalk anne. Anne çok fazla. Anne Memo götürecekler polis. Anne gitme, hayır gitme. Anne görecekler seni anne dur. Anne, anne, anne Memo'ya bak bakma.
Oğlum, Memo bak bana. Memo bana bak. Bir dakika bir sakin ol. Bak bana, bak bana. Annene bak. Buradayım ben, tamam mı? Ben seni kimseye verir miyim? Verir miyim hiç oğlum? Vermem.
Anne, gel buraya çabuk gel. Korkuyorum anne. Memo çok korkuyor.
Tamam.
Alacak polisler Memo'yu.
Sakin ol. Tamam. Tamam.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Günaydın.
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 Tamam hocam. Siz bana yeni programı gönderirsiniz. Günaydın.
Günaydın Rana'cığım.
Omletleriniz hazır efendim. Servise başlamamı ister misiniz?
Sevdacığım, benim kahvaltım ayrı hazırlanacaktı. Bunu götürüp mutfağa söyler misin?
Tabii Rana Hanım.
Sevda bir süreliğine bana yarenlik edecek. Öyle anlaştık bugün. Dilediği özürden çok etkilenmiştim.
Çok iyi etmişsin. Zaten sana özel bir yardımcı lazımdı.
Sevda kalkar mısın lütfen? Hemen.
Yardımınıza ihtiyacım yok. Teşekkür ederim.
Bir dakika. Konuşacağız.
Ne oluyor Kerem? Bırak kızı işini yapsın.
Onun işi değil bu.
Lütfen Kerem Bey.
Ya yeter artık. Böyle gizli saklı şeylerden hoşlanmıyorum. Zaten bu kadar sabırlı olabildiğime şaşırıyorum. Artık her şeyi açık açık konuşmanın vakti geldi.
Lütfen. Lütfen.
Öyle tesadüfler yaşandı ki buna kader demekten başka çare kalmadı artık. Ben kaybettim sandığım kadını buldum. Hem de hiç beklemediğim bir anda. Rana'yı üzmek istemezdim. Sizleri hayal kırıklığına uğrattım, farkındayım. Ama gerçekleri değiştiremeyiz. Karadağ'da tanıştığım, aklımı başımdan alan, beni kendine aşık eden kadın Sevda'ydı. Öyle tesadüfler yaşandı ki buna kader demekten başka çare kalmadı artık. Ben kaybettim sandığım kadını buldum. Hem de hiç beklemediğim bir anda. Rana'yı üzmek istemezdim. Sizleri hayal kırıklığına uğrattım, farkındayım. Ama gerçekleri değiştiremeyiz. Karadağ'da tanıştığım, aklımı başımdan alan, beni kendine aşık eden kadın Sevda'ydı.
Kerem Bey, lütfen bırakır mısınız?
Bir şey demeyecek misiniz? Ha? Ya ne kadar mutlu olduğumu görmenizi istiyorum sadece. Size Sevda'yı anlatmıştım. Biliyordunuz. Hepiniz.
Rana burada Kerem. Onu ne hale düşürdüğünü göremeyecek kadar kör mü oldun?
Kerem doğruyu söylüyor Nusret Hanım. Hepimiz gerçeği biliyorduk. Ben o kızın Sevda olduğunu bilmiyordum sadece. Neyse. Önemli olan Kerem'in mutluluğu. Özür dilerim.
Hadi işinin başına dön sen de.
Nusret.
Masana oturtmaya çalıştığın kız annesinin yerine bize hizmet ediyor Kerem. Bırak işini yapsın.
Onun işi bize hizmet etmek değil.
Oğlum, otur konuşalım.
İsterseni kabul etsinler, isterlerse etmesinler. Bizim geleceğimizi yalnızca biz karar veririz. Anlıyor musun?
Peki siz anlıyor musunuz Kerem Bey? Benim geleceğim buradaki kimseyi ama hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Ne onları ne de sizi. Sizler çok haklısınız. Ben bu malikanede kaldığım sürece hizmetçinizin kızıyım. Ve bunu hiçbir şey asla değiştirmeyecek. Kerem Bey de şunu bilmeli ki bizim Karadağ'da yaşadığımız şey sadece bir günden ibaretti. Benim için yaşandı ve bitti. O konu kapandı benim için. Bir daha da konusu asla açılmayacak. Eğer kabalık ettiysem ben hepinizden özür dilerim.
Sen ne dikiliyorsun tepemde Şehsuvar?
Nüzhet Hanım, mühim bir mesele vardı da arz edebilsem 2 saniye.
Etme Şehsuvar, etme. Şu andaki en mühim mesele başkaları olmadan ailemle birlikte kahvaltı edebilmek. Anlaşıldı mı?
Peki efendim.
Ah Sultan abla ah. Bir de ben bu oğlanla yakıştırdım senin kızı ya. Kızın gözü meğer yükseklerdeymiş. Oho, ayakta uyutmuş vallahi hepimizi.
Hani ahiretliktiniz siz Perihan teyzemle? İnsan söylemez mi ya?
Kapıda polis var. Sevda nerede?
Mualla. Kızım börekler hazır, hadi çıkarıver yukarı. Hadi.
Sultan bir şey mi oldu?
Memo. Ne ediverdin aslanım sen?
O kızı evimde istemiyorum Kerem.
O zaman evinde beni de istemiyorsun. Ben de yokum.
Şu kapıdan çıktığında, soy ismini arkanda bıraktığında o kızın gözünde ne ifade edeceğini biliyor musun sen?
Ne ifade edecekmişim?
Bak Kerem, o kız sıradan birini isteseydi tezgahını başka bir yere kurardı. Sipahioğulları malikanesine değil.
Hayatımda neden kimsenin olmadığını şimdi anlıyorum.
Sevda. Sevda dur. Sevda dur lütfen. Halam adına özür dilerim ben.
Kerem Bey, müsaade edin işimi yapayım.
Ben Kerem Bey değilim. Sen de bu evin çalışanı değilsin.
Neyim peki?
Aşık olduğum kadınsın.
Ben senin hiçbir şeyin değilim.
Evlen benimle. Hiç kimse, hiçbir şey umurumda değil. Gel şu anda el ele verip çıkalım buradan. Uzaklara gidelim.
Hiçbir şey olmamış gibi böyle kahvaltına devam mı ediyorsun?
Evet.
Kaç yaşındayım ben? Hı? Basit bir soru sordum hala. Kaç yaşındayım ben?
Kaç yaşında olursan ol. Benim için hala aklı havada, nasihatime, şamarıma muhtaç bir çocuksun.
Kerem! Oğlum ah.
Terbiyesizleşme.
Hadi vur. Hadi at şamarı. At da görelim hadi.
Hepiniz oturup kahvaltınıza devam edebilirsiniz. Sen gidebilirsin. Seninle sonra hesaplaşacağım.
Yok öyle bir dünya. Şimdi burada hesaplaşacağız.
Terbiyesizleşme.
Kerem sakin ol.
Kerem ne yapıyorsun böyle ergen gibi?
Sen karışma. Karışma, kes sesini.
Yıllardır bu evde senin bu köhne kurallarınla büyüdük. Ne zaman oturacağız? Ne zaman kalkacağız? Ne zaman susup ne zaman konuşacağız? Her şeyimize sen karar verdin. Biz büyüdük hala artık, büyüdük. Gör bunu. Artık hiçbir şeyi kontrol etmeyeceksin. Duydun mu?
Bir ömür boyu acı çekmenize müsaade edemem.
En büyük acıyı sen bize yaşatıyorsun. Hayatımızı kararttın, dünyamızı mahvettin. Artık bu saatten sonra kendi kararımı kendim vereceğim. Hataysa hata, bedelini kendim öderim.
Sen ne kıvranıyorsun Şehsuvar?
Nusret Hanım daha fazla bekletemiyorum.
Kimi bekletiyorsun?
Polisler geldi. Sizinle görüşmek istiyorlar. Verandaya aldım.
Bir polisimiz eksikti.
Bitti oğlum. Gittiler. Çok şükür bitti.
Artık burada kalacağız değil mi anne? Güvendeyiz artık, güvendeyiz. Vedat amca kovdu polisleri değil mi? Çünkü Vedat amca Memo'nun arkadaşı. Söz vermişti o Memo'ya.
Evet oğlum, evet.
Anne. Anne bakayım nasıl oldun? Ateşin var mı? Ha?
Yok ateşim.
Anne. Anneciğim bak ben ilk sana söyleyecektim. Ama Memo bu haldeyken, başımızda bela varken, bu insanların evine sığınmışken, omzunda onca yük varken ben yapamadım. Yapamadım ya, yapamadım. Bak ben Nusret Hanım'a da söyledim Kerem'i istemediğimi. Kovarsa da kovsun. Belki de böylesi daha hayırlı oldu. Hem sen bana demiyor muydun oluruna bırak diye? Bıraktım işte. Anne. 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 Anne nereye gidiyorsun? Lütfen kimseye bir şey söyleme lütfen.
Bu karşılaşma tesadüf demişsin. Niye bilmiyorum ama samimiyetine inandım. Neden yalan söyleyesin ki? Sen gururlu bir kızsın. Karadağ'da ne yaşandıysa Karadağ'da kaldı derken de samimi miydin Sevda?
Biz Karadağ'da sadece bir gün geçirdik. Sonra buluşmak için söz verdik birbirimize. Bu kadar.
Çok romantik. Peki ya sonra?
Buluşmadık bile. Ben gitmedim.
Gitmedin mi? Gidemedin mi? İkisinin arasında ciddi fark var.
Çok isteseydim giderdim.
Her şeyine inansam bile nedense Kerem'e karşı bir şey hissetmediğine inanmıyorum.
Benim ne hissettiğimin bir önemi yok Rana Hanım. Merak etmeyin. Nüzhet Hanım bizi kovar. Siz de eski yaşantınıza dönersiniz.
Ne yapıyorsun? Bırak şunu, ne yapıyorsun? Ver şunu bana.
Ver onu. Memo'nu. Ver.
Artık benim oldu.
Hayır. Sevda aldı onu Memo'ya. Ver onu. Hayır.
Aa, kırıldı. Neyse Sevda sana yenisini alır.
Kötüsün sen. Çok kötüsün.
Asıl kötü kim biliyor musun? Sizsiniz. Annen, ablan, sen. Girdiği yerde yaşamı mahveden istilacılarsınız. Yakında defolup gideceksiniz.
Perihan Hanım'a görüşmek istemediğinizi söyledim. Ama konuşma konusunda ısrarcı. Birkaç dakikadır girişte bekliyor. Gitmiyor.
Peki, gelsin o zaman. Rana nasıl?
İyi, gayet iyi. Rana Hanım güçlüdür. Atlatır.
Veda vakti geldi çattı demek.
Ben
Kendi arzunla buradan çekip gitmen yapılabilecek en olgunca davranış. Onuru olan her anne senin yaptığını yapardı. Aferin sana. Sakın aldığın avansı dert etme. Çocuğun okul masrafları vesaire hiç düşünme. Hayırsever insanlarız. Harçlık kabul et. Ha eğer dersen gittiğin yerde daha fazlasına ihtiyacın olur, zorlanırsın. Daha fazlasını da veririz. Şimdi gidebilirsin.
Ben kızımın sözüne güveniyorum.
Anlamadım.
Demem o ki benim kızım yalan konuşmaz. Yeğeninizi istemiyor. Eğer siz de yeğeninize güveniyorsanız biz burada kalıp çalışmaya devam etmek istiyoruz. Tabii sizin de müsaadeniz olursa.
Ben de seni gururlu bir insan sanmıştım. Ama görüyorum ki...
Ben bir anneyim. Çocuğumu düşünmek zorundayım. Mehmet'im mekan değişikliğini kaldıramaz. Okuluna da alıştı. Nüzhet Hanım, ben buraya istifa etmeye gelmedim. Ama siz kovarsanız o başka.
O zaman evinde beni de istemiyorsun. Ben de yokum.
Çık dışarı.
Anne, anne ne dedi, kovdu mu ha?
Ben işime dönüyorum. Sen de gerçek dünyaya dönsen iyi edersin.
Anne ne işi, kalın mı dedi, ne dedi?
Hizmetçilik işi kızım, hizmetçilik. Balık kokusu nasıl sindiyse üstümüze çamaşır suyu da öyle sinecek.
Anne yapma ne olursun bak, biz sığınacak başka bir yer buluruz lütfen.
Allah aşkına ne diyorsun Sevda, masal gibi konuşuyorsun. Bizim gidecek yerimiz yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.